Ha? Derin? Bu ne? Araba mı?
Araba.
Evet, bu bir araba. Hem de seyyar olarak bir şeyler satabileceğimiz bir araba.
Onu bi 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 onu bitti bana. O
Bip bipi yok bunun galiba. Ama peki Derin, madem sen bu seyyar arabayı getirdin, peki biz ne satacağız?
Piyav.
Pilav. Aslında hiçbir fena fikir değil ama pilav şimdi burada havalar bu kadar sıcakken pek satabileceğimizi sanmıyorum. Böyle daha serin bir şeyler satmalıyız bence. Başka ne satabiliriz Derin?
Limonata.
<gasps> Tabii ya, limonata. Bu harika bir fikir. Ama küçük bir sorunumuz var. Ben limonata yapmayı bilmiyorum.
Gel.
Tamam. Geliyorum.
Gel.
Geldim, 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 geldim. Merhaba Sevcan.
Merhaba Ümit. Merhaba Derin. Hoş geldiniz.
Derin'in harika bir fikri var. Bizim seyyar arabamız var ve biz limonata satmaya karar verdik.
Neymiş? Bu çok güzel bir fikir.
Arabaya mı?
Biz birlikte mi yapalım? Ben de diyordum bu limonlardan ne yapabilirim? Tamam, limonata yapalım.
Bunu keselim önce.
Önce kesmeliyiz, evet.
Kesemiyorum.
Belli ki Derin zaten limonata nasıl yapılır iyi biliyormuş.
Yapamıyorum anne.
Hı?
Vermiyor.
Sana bu kesme tahtasını vereyim. Ben sana yardım edeyim, olur mu? İster misin?
Galiba limonları sıkmam gerekecek.
Bu da senin. <laughs>
Kesemiyorum anne, yardım yapar mısın?
Tabii, seninkini de keselim.
Anne şimdi çekebileyim ben. Çekeyim hadi.
Sıkmaya başlayayım.
Evet.
Biraz zor.
Ay ben de.
Sen de mi? Tamam. Yap bakalım.
Al bakalım.
Anne bir daha keselim mi? Bunu yapacağız.
Bunları atmayacağız. Kabuklarını da rendeleyeceğiz içine.
Anne,
Bunu hiç bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
anne hadi keselim.
Efendim? Ha, bir tane daha keselim tabii, az olmasın. Çok satacaksınız.
Bu benim.
Hı hı. Kesiyorum. Ümit'e verebilirsin.
Teşekkür ederim.
Anne ben keseyim mi?
Tabii ki. Al bakalım. Buradan böyle kesiyormuş gibi yapabilirsin. Aa, bunu mu istiyorsun? Tamam. Al.
Bunu böyle keseyim.
Ben de bunları rendeleyeyim.
Anne.
Limonatayı bunun içinde yapacağız. Kabukları da buraya rendeleyelim.
Anne kesebilir miyim?
Gerçekten zor.
Benim var.
Evet.
Anne bana verir misin?
Efendim?
Bir tane daha var.
Limon mu? Al bakalım.
Anne keseyim misin anne?
Ümit kessin. Ben bunu rendeliyorum, tamam mı?
Ver bana.
Hadi bunu yapayım.
Yapalım.
Böyle. Bir tane daha var. Bir tane daha var yanında.
Tamam, bunları sıktıktan sonra onu da keselim.
Anne ben kesebilirim. Bir şey.
Evet, bir sürü limon suyumuz oldu.
İçine su koyayım mı?
Tabii. Önce limon suyunu dökelim. Yardım etmek ister misin?
Hayır. Şimdi su dökeyim anne.
Evet, sonra su dökeceğiz. Ümit orada su var. Ben ayarladım. Suyu da dökelim.
Derin gerçekten bu limonata işinden çok iyi anlıyor.
Dökebilir misin?
Evet.
Oo. Şimdi kesebilir miyim?
Bir şey daha koymalıyız. Acaba ne?
Kesebilir miyim?
Karıştırmadan önce.
Tatlandırmak için şeker mi?
Normalde şeker ama biz şeker koymuyoruz çünkü Derin şeker yemiyor. Onun yerine bal koyabiliriz.
<gasps> Bal mı? Daha önce hiç ballı limonata içmedim.
Evet. Çok güzel olacak. Açalım.
Anne şimdi kesebilir miyim?
Şimdi karıştırabilirsin.
Bu limonata harika olacak.
Ops.
Evet.
İyice karıştıralım.
Ben keseyim.
Bal erisin.
Ben ayabilir miyim?
Tabii ki. Al bakalım.
Anlayamıyorum. Ayabilir miyim?
İşte bardaklarımız burada.
Kepçeyle koyabiliriz ama bardakları alalım. Evet. <laughs> Biraz daha. İşte diğer bardağı da koyalım.
Ver bakalım Derin anneye bardağı.
Hı hı. Tut anneciğim kepçeden.
Ben de içebilir miyim?
Tabii ki sen de içebilirsin. Hepsini dolduralım, tamam mı?
Bardak daha.
Ben dökmeyeceğim anne.
Tamam. <laughs>
İçebilir miyim?
Bunlar satacağınız limonatalar. Sana da bunu koyayım.
4 porsiyon limonatamız oldu. Onları bir de süslemek gerek.
Ben de içiyorum.
Al bakalım.
Anne bir hata yapabilir misin?
Şöyle bir dilim keselim.
Tamam anneciğim.
Sonra şöyle buraya bir ufak çizik atalım. Ve bunu bardağımızın yanına takalım.
Çok güzel oldu. <laughs>
İçemiyorum anne.
Diğerlerini de yapayım.
İçemiyorum ben.
Ah, tamam, sen içebilirsin.
Bana yapar mısın? Bana yapar mısın?
Tamam, Derin'in bardağını da süsleyelim. Al bakalım.
Anne.
Nasıl olmuş tadı?
Anne.
Efendim kızım. Çok güzel süsledi değil mi Ümit? Tadı nasıl, güzel mi?
Güzel.
Hmm. <laughs>
Anne. Anne. Bunu da geldik yiyoruz.
Evet, satış için arabamız da hazır. Hadi Derin, bunları satmaya gidelim mi?
Tamam.
<laughs> Biz satmaya gidiyoruz Sevcan, para kazanacağız.
Kolay gelsin.
Hadi gidiyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>
Anne. Ben de.
Görüşürüz. Siz de evde yapmayı unutmayın.